Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in 16. bölüm fotoğrafları yayınlandı arkadaşlar. Bölüm fotoğraflarını sizler için seve seve aktarıyorum. Bu videonun ardından Uzak Şehir'de 16. bölümde neler yaşanacak, neler olacak hepsini sizlere anlatacağım. Uzak Şehir fanları takipte kalsın ki yeni bölümde neler olacak hepsinden anında işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan haberdar olabilecek arkadaşlar. Güzel görüntülerimiz olacak, güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten takipte kalırsanız tüm paylaşımlarımızdan haberdar, işsiz olacaksınız. Sahipsizler dizisinden de kamera arkası güzel görüntülerimiz gelmeye devam edecek. Şimdilik sizleri Uzak Şehir'in bölüm fotoğraflarıyla baş başa bırakıyorum. Bölümle ilgili neler düşünüyorsanız, Ayla ile Cihan arasında sizce neler yaşanacak hepsini yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Reyting sıralamasında da bayağı iyi bir yerlere geldiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Daha da ilerleyen bölümlerde güzel sahnelerimiz olacaktır.